Yaş yetmiş, iş bitmemiş diyenler burada mı? Ama bel ağrısı benden bu kadar deyince mecburen fizyoterapistin yolunu tutuyorsun. Deniz kızımız da Hasan amca ufacık bir hareket, belini mata bastır yeter diyor. Sanki matın altında karınca varmış da onu ezmeyecekmişiz. Yahu Deniz kızım, ben o karıncayı fil gibi hissediyorum. Belimde sanki iki kamyon çarpışmış gibi bir ağrı var. Hadi amca beş tekrar diyor. Daha harekete başlamadan ben aa belim gitti diye bir inledim. Kızcağız panikledi. Benim beynim var ya, potansiyel ağrıyı önceden seziyor. Sonra geldik ağırlık kaldırmaya. Çıkarmış bir kiloluk dumbbell'ı, bir kilo. Ben hayatımda o kadar ağır patates torbası taşımadım. Amca telefonundan hafif diyor. Telefonum hafif olabilir ama benim belim kristal vazo gibi. Neyse, ağırlıksız anlaştık. Bacağı on santim kaldır dedi. Ben iki santim kaldırdım, maraton koşmuş gibi yoruldum. Ama biliyorum, hepsi benim iyiliğim için. Bu gençlere güvenmek lazım. Takipte kalın, bakalım haftaya hangi rekorları kıracağım.